Arkadaşlar merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli, lor peynirli börek yapacağım. Malzemelerimiz üç adet yufka, bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, beş altı tane patates haşlanmış, ezilmiş olacak, bir kase lor peyniri, bir yumurta sarısı, tuz, susam, çörek otu. Şimdi malzemelerimizi hazırlayalım. Lor peynirimizi patatesimizin içine karıştırıyoruz. Biraz tuz atıyorum burada. Patatesleri haşlarken de tuz atmıştım. Onun için az tuz atıyorum. Bu, bu aşamada istediğiniz baharatları buraya katır, karıştırabilirsiniz, katabilirsiniz. Bunları iyice karıştırıyorum. Maydanoz, dereotu da atabilirsiniz. Ben istemedim atmak. Şimdi sütümü alıyorum kaseme. Sıvı yağımı alıyorum. Bunları da iyice karıştırıyorum. Bu da tamamdır. Şimdi tezgahımı siliyorum, kuruluyorum. Yufkalarımı üstüne alacağım. Tezgahımı sildim, kuruladım. Yufkamı üstüne serdim. Şimdi sütlü sıvı yağla yufkalarımı ıslatıyorum. Şimdi patateslerimden atıyorum böyle. Patateslerimi böyle yuvarlıyorum, böyle atıyorum üstüne.
Şimdi yufkamı böyle kıvırmaya başlıyorum. Boş kalan yerlere patateslerimi dağıtıyorum. Böyle. Böyle bir bıçakla bunu ortadan kesiyorum. Şu boş kalan yeri de kesip atıyorum. Bunu da böyle buradan atıyorum. Şimdi bunları böyle şöyle dört parmak kalınlığında kesiyorum. Bunu da şöyle kesiyorum. Bunları şimdi tepsime diziyorum bu şekilde. İkinci yufkamı da sosladım. Üstüne patateslerimi attım. Onu da tekrardan rulo yapıyorum bu şekilde.
Dört parmak dört parmak kesiyorum şöyle. Tamamdır. Bunları da tepsime yerleştiriyorum. Şimdi böreklerin üstüne yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarılarımı sürdüm. Şimdi çörek otu ve susamımı döküyorum. Böreklerim fırına gitmeye hazır. yüz seksen derece fırında altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Arkadaşlar böreğimiz yüz seksen yüz doksan derecede bir saatte pişti. Böreğimize bakalım. Bakın. Şimdi fırından alacağım, dinlendireceğim. Daha sonra servis yapacağım. Arkadaşlarım böreğimiz hazır. Şöyle bir bakalım. Bakın ne kadar güzel pişmiş. Bakın içi peynirler erimiş, patatesi pişmiş, altı kızarmış. Çıtır çıtır. Böreklerinizin yumuşak olmasını istiyorsanız fırından çıkarır çıkarmaz üzerine bir örtü örtün. O zaman daha yumuşak olur. Ama yok, çok yumuşak börek olsun istemiyorsanız, kıtır kıtır olsun istiyorsanız o zaman bir şey örtmenize gerek yok. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.